Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Türk insanı ve hatta Türk devleti koronavirüsü sebebiyle adeta ölüm döşeğinde. Öyle iken böylesine hassas, kırılgan bir süreçte iktidarın derdi ve gündemi Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu ve diğer muhalefetin belediye başkanları. Neymiş efendim? Belediyeler korona deyip yardım toplayamazmış. Neymiş efendim? Devlet içinde devlet olmazmış. Tayyip Erdoğan il başkanlarını telekonferans yoluyla topladı. Bu mesajı verdi. Bunun okuması ya da açıklaması korkudur, siyaset yapmaktır sevgili seyircilerim. Ama bulunduğumuz ortam, bulunduğumuz zemin siyaset yapma zemini değil. Hele hele devletin başı, devletin birliğini, bütünlüğünü temsil eden ismin bunu yapmaması gerekiyor. Bakınız neden siyaset yapma e, diyorum. Yani sonuçta belediye başkanlarının toplayacağı paraları İçişleri Bakanlığı, devletin istihbarat kurumları, devletin müfettişleri gözlemleyecektir, denetleyecektir. İstediği an yanlış yaptıkları takdirde anında görevden alabilecektir. Velev ki yasalar müsait değil deniliyor. Yardım toplama konusunda yasaların vakıf ve derneklere izin vermediği, belediyeler konusunun muğlak olduğu ortada. Hadi diyelim yasalardan böyle bir yorum çıkarıldı. Ne olacak? Yani Ankara Belediyesi, İstanbul Belediyesi yardım toplayıp bunu e, koronavirüsü ile mücadelede kullansa bundan kimin zararı olur? İfade ettim. İktidar istemiyor. Çünkü e, belediyelerin yardım dağıtması A K P'nin en önemli silahını elinden alacağını düşünüyor. Ne midir o silah? Hatırlayın değerli seyircilerim. A K P kurulduğu günden bu yana sürekli koliler dağıttı, kömür dağıttı, erzak dağıttı. Yani yapılan yorumlara göre adeta seçmeni satın aldı ve yardım etmeyi kendisiyle özdeşleştirdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili muhalefet belediyeler bu yardım etme noktasında eğer A K P'ye, iktidara rakip olur ise seçmeni etkileyeceğinden korkuyorlar ve A K P'nin elindeki o paket, kömür, yardım silahının elinden alacağını düşünüyorlar. Soruyorum, böyle bir düşünceye hele hele bu ortamda sahip olmak, siyaset yapmak değil midir? Cumhurbaşkanı koltuğunda oturan bir isim daha yukarıda olması, daha geniş düşünmesi, daha büyük düşünmesi gerekmiyor mu?
Velev ki değerli seyircilerim, Türkiye'de devlet işinde devlet olma hadisesinin en büyük sorumlusu A K P'dir. FETÖ'ye devleti teslim ederek devletin bütün kurumlarını Fethullahçı çeteye e, teslim eden A K P'dir. Yani şimdi bu A K P'nin devlet işinde devlet olur argümanına hakikaten tebessüm etmek gerekiyor. Ayrıca bugün itibariyle bile devlet işinde devlet olan kişi ya da e, bazı kurumlar var. Mesela Sabah A T V grubu, bu medya grubu adeta yayın politikalarını kendisi belirliyor. RTÜK'ü tanımıyor. Mesela kırk üç yayın e, grubunun yayınladığı e, spotları koronavirüs ile alakalı günlerce yayınlamadı. Keza bu e, televizyonun A T V ve paydaşlarının pek çok şiddet içeren dizilerine, programlarına göz yumuluyor. Adeta Türkiye'nin yayını ondan soruluyor ki başında da Berat Albayrak'ın abisi e, Serhat Albayrak var. Dolayısıyla devlet işinde devletle mücadele edilecek ise öyle davrananlara bakmak lazım. A K P'nin aslında öyle bir derdi olduğunu sanmıyorum. Demin de söyledim. Belediyeler yanlış yaptığı an bir emir ile İçişleri Bakanı bir saniyede görevden alabiliyor. Sevgili seyircilerim, tabii şunu e, belirtmem gerekiyor. A K P iktidarının e, geçmişteki e, sabıkası e, diyeceğim yardımlar noktasında ortada, sicili ortada. Buradan hareket ile ben Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ikide bir yardım talep etmesini doğru bulmuyorum. Bütün Türkiye, bütün kamuoyu gözünü dikti Bakanlar Kurulu'ndan ne müjdeli haber çıkacak diye beklerken Recep Tayyip Erdoğan çıktı. İşte bu bizim I B A N numaramız, işte bu banka hesabımız, bize para verin dedi. Hakikaten millet olarak şoke olduk. Zira dünyada bunu yapan üç tane Afrika ülkesi var. Başka yok. Diğer bütün devletler vatandaşına katkı sağlıyor. Devlet zaten onun için var. Ama bunlar hep böyle maalesef sevgili seyircilerim. Sürekli o kültür aslında o kültürden geliyorlar diyeceğim. Zira işte daha önce zekat hırsızlığı olayı oldu Deniz Feneri'nde. Yargı ile sabit hırsızlık diyorum. Dünyanın en e, tarafsız yargısı Alman yargısı, uluslararası yargı oradaki hırsızlığı tespit etti. İktidar bunu örttü, kapattı. Sadece o da değil, sonrasını gördük işte FETÖ ile mücadele eden, sahaya çıkan, e, şehit düşen, gazi olan insanlar için e, yüzlerce milyon para toplandı. O paranın akıbeti hala belli değil. Muhalefet gündeme getirdi. Suspuslar. Aynı şekilde P K K'lıların şehit ettiği Dolmabahçe'de polisler için toplanan paralar var. Onları da vermedin kardeşim. E şimdi bütün daha bunun gibi başka örnekler de var. Bütün bunlar ortadayken yine ortaya çıkıyorsun. Efendim bize para verin. Efendim bize yardım edin. Bu aslında dayanışma e, bilincimizi, kültürümüzü de bir bakıma sabote ediyor. Zira insanlara iyi örnek olmanız gerekiyor. Bakınız bir başka garabet, bu iktidar maalesef hani bir tabir var. Bunlar Sultanahmet'te e, dilenir, Ayasofya'da efendim sadaka verir derler. Bu şu anlama geliyor. Maalesef iktidar e, Türk milletinden adeta dileniyor, sürekli olarak bunu yapıyor ama öbür tarafta ümmete dağıtıyor, sadaka veriyor. Hayır hayır, bunu ben uydurmuyorum, rakamlar vereceğim ki isteyen bunu internetten tek tek tespit edebilir. Açık bilgiler bunlar. Değerli seyircilerim, bakın bugün Türk milletine, Türk insanına katkı sağlamayan, evet yüz milyarlık yüz milyarlık Türk liralık paket açıkladılar ama sadece iki milyarı gerçek para. doksan sekizi hayali boş vaat. Onu bilmenizi istiyorum. Bakınız işte bu A K P iktidarı Türk milletine en büyük felaket günlerinde bile katkı sunmayan bu A K P iktidarı hepinizin bildiği gibi Suriyelilere kırk milyar dolar, bu kendi ifadeleri ama gerçek rakam elli dokuz milyar dolar katkı sağladı. Neden? Niçin? İhvancılık adına. Niçin? Ümmet adına. Devam edelim. Hala Suriyeliler var. Onlara katkı devam ediyor. Türkiye'de dört milyon, Türkiye'nin ötesinde de hani silahlı kuvvetlerimizin kontrol ettiği alanlarda Suriyeliler var ya, onlara hala katkı sağlanıyor. Dahası oradaki cihatçılar, hani kanlı katiller, El Nusra artıkları var ya, onlara maaş ödeniyor her ay. Onların silahı, yiyeceği, giyeceği. Yani şimdi soruyorum, kamuoyu soruyor, seyircilerim bana soru olarak gönderiyor. Diyorlar ki yoksa bu yardım paraları o cihatçıların maaşları için mi? Evet, o cihatçılara bizim bir ordumuz var. Şanlı Türk ordusu. Böyle bir orduya sahip olan bir devlet çapulculardan başka bir ordu niye var eder? Niye onlara her ay maaş öder? Madem param var kardeşim, kendi insanına ver. Maalesef bakın sadece o olsa iyi. Devam edelim. Mesela değerli seyircilerim, bu iktidar Filistin'e iki milyar dolar, Sudan'a yedi yüz elli milyon dolar, Somali'ye yedi yüz elli milyon dolar, Afganistan'a altı yüz elli milyon dolar, Mısır'a Mursi döneminde, İhvancı Mursi döneminde iki milyar dolar, Bakın Afrika ülkelerine yedi milyar dolar ki Afrika Kalkınma Bankası'na dört milyar dolar olayını hatırlayacaksınız. Para aktardı. Arakan'a elli milyon dolar, Yemen'e elli milyon dolar, Lübnan'a elli milyon dolar. Yahu Barzani'ye, Barzani'yi Tayyip Erdoğan açıkladı. Hani hatırlayın, maaş ödeyemiyordu, iki milyar dolar verdim dedi. iki milyar dolar verdi Barzani'ye. Bakın sadece bunlar değil. Aman Allah'ım. Ee, gittiler Komarra'ya stadyum yaptılar. Zimbabwe'ye pazar yeri yaptılar. Gana'ya, Togo'ya su kuyuları. E, efendim Cibuti'ye ambulanslar verdiler. Mali'ye çöp kamyonları verdiler. Efendim Antigua'ya bilgisayar. Amerika'daki Kızılderililere bile iki yüz bin dolar gönderdiler sevgili seyircilerim. Daha liste çok uzun, zamanım sınırlı. Evet, bütün dünyaya para saçtılar, para dağıttılar. Sanki bu para kendilerininmiş gibi ama Türk insanına, Türk vatandaşına sıra gelince para yok sen ver demeye başladılar. Bunun adı devlet yönetimi olamaz değerli seyircilerim. Her şey ortada, her şey açık ve net. Maalesef A K P iktidarı ümmete olan cömertliğini Türk insanına göstermiyor. Yabancılara olan cömertliğini Türk insanına yansıtmıyor. Bakınız, madem Recep Tayyip Erdoğan, madem Sayın Cumhurbaşkanı o kadar hassas, o kadar dikkatli, biz ondan tasarruf tedbirlerine gitmesini beklerdik. Mesela sarayındaki katrilyona varan harcamalara sınır koymasını beklerdik. Sevgili seyircilerim, onun da rakamları elimde. Bakınız, Tayyip Erdoğan'ın sarayı örtülü ödenekten aldığı para beş onda yedi milyar eski para ile katrilyon, katrilyon örtülü ödenek, yani, yani nereye harcanacağı belli olmayan, hesabı verilmeyen, kime isterse verir, hesap yok. Ve bu bir yıl için tahsis edilen para. Sadece o değil, saray masrafı için üç milyar yüz elli iki milyon eski parayla üç katrilyon yüz elli iki trilyon sevgili seyircilerim. Toplam sekiz milyar sekiz yüz elli milyon, yani sekiz katrilyon, dokuz katrilyona yakın para sarayın. Ya Recep Tayyip Erdoğan kalkıp da yardım toplayan belediye başkanlarına cevap yetiştireceğine önce gidip mesela uçaklarını En azından beş altı tanesini satmalı, o saraydaki masrafları kısmalı ve, ve ifade ettiğim gibi örtülü ödeneğinin bir kısmından vazgeçmeli ki emin olun o halktan toplayacağı paralar devede kulak bunların yanında. Hayır, Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı bunları yapmıyor. Tasarruf tedbirlerine gitmiyor. Devlet tasarruf yapacak demiyor. Tam tersine bu kriz döneminde bile efendim itibardan taviz verilmez, itibardan geri adım atılmaz diyerek sanki saray yapmak itibar, sanki Kuveyt emirinin bedava mı parayla mı verildiği hala tartışmalı olan uçan sarayına binmek itibar. Evet değerli seyircilerim, üzülerek kahrolarak söylüyorum. İktidar maalesef korona virüsü ile mücadele etmek yerine algı peşinde, imaj peşinde. Diyanet İşleri Başkanı bile çıktı, fetva verdi. Dedi ki efendim dedi, belediyeleri kastederek onlar bağış toplayamaz, onu ima ederek efendim diyor, toplanan bağışlar diyor ulusal düzeyde olmalı. Fetva veriyor. Yahu dini, Allah'ı, Kur'an'ı nasıl böyle ikide bir her şeye alet edersin? Geldiğimiz hali görüyor musunuz sevgili seyirciler? Bizi izlemeye devam edin.